Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir denemeyle tekrardan karşınızdayız. Düz bir yolun üzerine birinci soruyla başlıyoruz bu arada. Düz bir yol, yolun üzerine özdeş dört çöp kovası aralarında eşit mesafe olacak şekilde aynı doğrultuda dizilmiştir. Görüyorsunuz kare prizma biçimindeki bu kovalardan ön yüzünün alanı kırk iki kök on beş. Kök dışına çıkabilen bir sayı değil. Çöp kovalarının birinin köşesi K noktasına, diğeri L noktasına koyulduğunda K L arası uzaklığı sormuş arkadaşlar. Şimdi gördüğümüz gibi kök dışına çıkarmaları yaptık. üç kök üç, burası da üç kök üç, üç kök üç. Basit bir soru aslında. Tamam, alanı ön yüzün alanı kırk iki kök on beş olduğu için yani burası. Bunu kırk iki kök on beşi altı kök on beşe bölersek yedi kök üç bizim bu aramız olacak. Şu aradaki mesafe yedi kök üç olacak. yedi kök üç de burası, burası, burası. yedileri kendi arasında topladık yirmi sekiz kök üç. üçleri kendi arasında topladık dokuz kök üç. Topladık. Cevabımız otuz yedi kök üç oldu diyebiliriz. İkinci sorumuz bir abaküs sorusu. Yine karşımıza çıkabilecek bir soru tarzlarından birisi bu da açıkçası. Bu modellemeye göre abaküs ana çubuğunda bulunan sayı onun kuvveti olarak yazılıp aynı hizada bulunan boncuk sayısıyla çarpılınca o sayının basamak değerini veriliyor. Evet. Basit bir soru. Yani diyor ki mesela kırmızı çubuklarda bulunan basamak on üzeri iki. Burada kaç tane çubuk var arkadaşlar? iki numara yazıyor. iki numara yazıyor. on üssü iki. Burada kaç numara yazıyor? bir. on üssü bir gibi. Hemen çözüme baktığımızda zaten yazdık buraya. Daha sonra yedi çarpı on üzeri iki. Burada yedi tane boncuğumuz var. Bir altında üç çarpı on üzeri bir artı altı çarpı on üzeri sıfır artı dört çarpı on üzeri eksi bir sekiz çarpı on üzeri eksi iki. O yüzden arkadaşlar burada da bizim için önemli olan bunu çevirmek. Bunu çevirmek de çok basit zaten. Onda birler, birler basamağı altı, on, onlar basamağı üç, yüzler basamağı yedi, onda birler basamağı dört, yüzde birler basamağı sekiz olarak bulmuşuz. Evet, üçüncü sorumuz bir daire grafiği ile sütun grafiğinin birleşimi, klasik bir soru tarzı. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarına ait toplam sermayeleri verilmiştir diyor. üç şirketin iki yıldaki toplam sermayesi ülke genelindeki tüm şirketlere göre oranı da şekil ikide verilmiştir. Toplama işlemi yapmamız gerekecek. iki yıldaki toplam sermayelerin Türk lirası cinsinden bilimsel gösterimi. Arkadaşlar dediğim gibi iki bin yirmi iki bu arada gösterdik, e, renkler belli olmadığı için ama üzerine yazdım. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi iki, diğerleri de iki bin yirmi üç. iki bin yirmi ikideki toplam miktar bin altı yüz, iki bin yirmi üçteki toplam miktar iki bin. Bunu sütun grafiğinden çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra toplam üç bin altı yüz. E, o zaman toplam buradaki işimiz otuz derecelik kısma ne kadar düşüyor arkadaşlar? üç bin altı yüz. üç yüz otuz dereceye kaç düşer o zaman? on bir katından otuz dokuz bin altı yüz T L'lik bir işlem var.
Direkt üç yüz altmışta bulabilirdiniz bu arada. Toplam miktarı istediği için tüm ülke genelindeki. Buldum, topladım. De, farklı farklı da toplayabiliriz tabii ki. Kaç oldu burası? kırk üç bin iki yüz. Bunu da bilimsel gösterim yaparken virgül en sonda bir, iki, üç, dört tane sola kaydırmam lazım. Sola kaydırdığımda üstü artırıyordum. dört virgül otuz iki çarpı on üzeri dört. Tabii bizden ne istiyor arkadaşlar? Türk lirası cinsinden değil. Yani Türk lirası cinsinden değil, değil derken biliyorsunuz ki bu sorularda kuruş, bazen kuruş sorabilir. Orada bir T L'nin yüz kuruş olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ama sütun grafiğinde bin T L vermiş. Yani biz bunları çarpı bin yapmamız gerekiyordu. Aslında üç bin altı yüz çarpı bin yani on üzeri üç. Ama ben bu işlemi en sonda on üzeri üç ile çarparak gösterdim. Bu da on üzeri dört ile on üzeri üç çarptığımızda on üzeri yedi olacaktır diyebiliriz. Dördüncü sorumuz Hazal kitaplığına kalınlıkları aynı olan kırmızı ve yeşil kitapları başta ve sonda aralarında boşluk kalmadan dizmiştir. Okey. Bu raftaki kırmızı cep kitaplarını yatay, yeşil kitaplarını, yeşil kitaplarını dikey olarak koyunca toplam dokuz yeşil kitap olacak şekilde kitaplığa tam sığıyor. Buna göre bu kitaplığın dikdörtgen biçimdeki ön yüzünün alanını istemiş. Arkadaşlar yine basit bir soru. Şimdi burada yapmamız gereken işlem iki x eksi dörtten art x artı bir toplamak. Yani iki x eksi dört ile x artı bir toplayı derken burada gördüğünüz gibi kırmızı kitaplar var. Sonra bir de dikey bir şekilde yeşil kitap koyulmuş. E, toplam bu ne kadarlık mesafeye denk gelecek şurası? Gördüğünüz gibi üç x eksi üçlük mesafeye gelecek. Toplam uzunluğumuz yirmi yedi x eksi yirmi yedi. Nereden bulduk bunu? Çünkü bu şekilde dokuz yeşil kitap varsa bu örüntüden dokuz tane var demektir. dokuz ile çarpınca yirmi yedi x eksi yirmiyi, yirmi yediyi bulduk. Dikey uzunluğumuz ise arkadaşlar altı parantezinde x artı bir. altı x artı bir ise bizim dikey uzunluğumuz. Bu dikey uzunlukla da yirmi yedi x eksi yirmi yediyi parantez aldım orada çarpmak daha kolay olsun diye. yirmi yedi parantezinde x eksi bir oldu bu ifade. altı parantezinde x artı bir çarparsak yüz altmış iki parantezinde x kare eksi bir cevabına ulaşmış olacağız arkadaşlar. Evet. Beşinci sorumuz. Yukarıda yüzey alanı dört yüz elli altı santimetre kare olan özdeş mavi renkli taşlar ve yüzey alanı sekiz yüz elli dört santimetre kare olan özdeş kırmızı renkli taşlar verilmiştir. Okey. Bu parkın köşelerinde bulunan dört tane yeşil taş kare biçiminde, mavi ve kırmızı taşlar da dikdörtgen biçiminde olduğuna göre bu parkın alanı kaç santimetre karedir diyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun bir kenarı tabii ki iki üzeri yedi oldu. E diğerinde yüzey alanı Özdeş kırmızı taşlar diyorsa bunun da iki üzeri on ikiden yine iki üzeri yediye iki üzeri beş oldu diyebiliriz. Daha sonra mavinin toplam uzunluğu sekiz çarpı iki üzeri yediden iki üzeri on. Buradaki mavinin toplam uzunluğu aynı olacak zaten. Kırmızının toplam uzunluğu ise iki üzeri dokuz. Bize parkın alanını istediği için içerideki alanı şu kenarla şu kenarı çarpmamız yeterli arkadaşlar. O yüzden iki üzeri on çarpı iki üzeri dokuzdan iki üzeri on dokuz cevabına ulaşmış oluyoruz. Altıncı sorumuz zaten formülü vermiş. Basit bir soru aslında. Bazı yıldızların farklı zamanlarda aldıkları yollar verilmiştir. X falan. En hızlı olanı soruyor. Arkadaşlar hızı en hızlı olan yol bölü zamandan bulacak. Yani bunu buna böleceğiz. Tek tek yapacağımız işlem bu. Çevirmeleri yaptığımızda beş üzeri on sekiz bölü beş üzeri altı. Tabi tabanlar aynı olduğunda üstleri çıkarıyoruz. beş üzeri on iki. yedi üzeri on dört bölü yedi üzeri iki. yedi üzeri on iki. iki üzeri on sekiz bölü iki üzeri altı. iki üzeri on iki. üç üzeri yirmi bölü üç üzeri sekiz. üç üzeri on iki. Zaten farkındaysanız üstler aynı geldi. Üstler aynıysa tabanı büyük olan en büyüktür deyip y'yi yapıştırdık. Geçti arkadaşlar. Evet, bir şirketin bir ay içinde sattığı dezenfektan, kolonya ve siperliklerin sayısı grafik birde. Daire grafiğinde bunların birer kutularının satış fiyatları da grafik ikide. Tüm grafiğinde verilmiştir diyor. Okey. Tamam. Bir şirket bir ay içinde bu üç malzemeden toplam yedi bin iki yüz kutu. Zaten bunu verdiyse arkadaşlar soru kolay oluyor. Sadece dört işlem yapmanız lazım. üç bin altı yüz üç yüz altmış x dedik burada arkadaşlar. Ya da üç yüz altmışı yedi bin iki yüz eşitleyebilirdik. Tercih sizin, fark etmez. Ben üç yüz altmış x deyip x'ler üzerinden gidip on iki x eşittir yedi bin iki yüzden x'i altı yüz olarak bulduk. Toplam yüz otuz altı x vardı elimizde. yüz otuz altı x ile altmış üçe altı yüzü çarptığımızda seksen bin altı yüz. Bu arada hemen şunu da söylemek gerekirse x'li yapmamızın nedeni ve yüz otuz altı x olmasının nedeni arkadaşlar on bir dezenfektana dört x demiştik. kırk dört x buradan geldi. Kolonya aynı şekilde beş x demiştik. Kolonyanın adeti on üç T L idi. on üç çarpı beşten altmış beş x olacak burası. altmış beş x. Siperlik ise üç x. Toplam bir tanesi dokuz T L, yirmi yedi x. Bunları topladığımızda arkadaşlar kaç yapıyor? seksen bir, evet yüz otuz altı x yapıyor. X'i zaten altı yüz bulduk. Çarptığımızda seksen bin altı yüzü bulmuş oluyoruz. Bir minibüsteki altı yolcunun yaş ortalaması yirmi dörttür. Bu, bir, bu minibüse ilk durakta oturduğunda yaşları birbirine eşit olan üç yolcu binmiştir. Son durumda minibüsteki yolcuların yaş ortalaması değişmemiştir. Tabii ki yaşlar aynı olduğu için değişmemiştir. Minibüs sıradaki durakta durduğunda bir yolcu minibüse binmiştir. Minibüse binen kişi yolcuların yaş ortalamasını arttırmıştır. Buna göre son durumda minibüsteki yolculardan rastgele bir kişi seçildiğinde bu kişinin yaşının yirmi dörde eşit veya daha fazla olma olasılığı en az kaçtır? Arkadaşlar şimdi zaten altı kişinin yaş ortalaması yirmi dört ise altı çarpı yirmi dörtten toplam yaşımız yüz kırk dört.
Bu gruba üç kişi daha geldiğinde ortalama değişmemiş. O zaman üç kişi daha geldiğinde dokuz kişi olur. dokuzda yirmi dördü çarptık, iki yüz on altı oldu. iki yüz on altıdan yirmi dört, yüz kırk dördü bir önceki yaş toplamını çıkardığımızda yetmiş iki. Demek ki üç kişinin yaşları toplamı yetmiş ikiymiş arkadaşlar. yetmiş ikiyi üçe bölersem hepsi aynı yaştaydı. Yaşları birbirine eşit demişti. Her biri yirmi dört yaşında. Sonradan binen üç kişinin. E bu üç, üç kişi sonradan binenlerden üç kişi arkadaşlar yirmi dört yaşında imiş zaten, bu kesin. Diğer binecek kişi bunu artırmasını istiyorsak e ne olabilir? Ya yirmi beş olacak ya da yirmi altı. yirmi dörtten büyük olacak yani. E dördüncü kişiydi arkadaşlar. yirmi dörtten büyük bir sayı seçersek yirmi dört veya yirmi beş. O yüzden toplam elimde kaç kişi olmuş olacak? üç sonradan bindi dokuz. Bir tane daha bindi sonradan on. Bu binen kişinin yirmi dört veya sonradan binen kişilerin burada yolculardan Asya bu kişinin yaşını yirmi, evet. iki kişi daha binecek arkadaşlar. O yüzden toplam beş tane yirmi dörtten büyük olan bir kişi oldu. beş bölü ondan bir bölü iki cevabını bulabilirsiniz. Şekil birde yüksekliği verilen trafik konilerinden üç tanesi iç içe geçince şekil ikideki yüksekliğe ulaşılıyor. Buna göre klasik bir soru tarzı bu arada bu. Üst üste en fazla kaç tane sığar demiş. Arkadaşlar burada önemli olan bir tanesinin yüksekliği üç kök iki. Burada kaç tane? üç, iki tane üst üste geçmiş, bir tane tabanda var. iki tane daha koyulmuş üstüne. Bu dört kök iki artırmış. Yani iki tanesi dört kök iki artırıyor. Bir tanesi o zaman iki kök iki artırır diyebiliriz. Bir tanesi üç kök iki ise bir tanesinin yüksekliği üç kök iki bu arada. Tamamı yirmi bir kök iki olması için yirmi bir kök ikiden üç kök ikiyi çıkardık. on sekiz kök iki. E bir tanesi kaç kök iki artıyordu? iki kök iki. O zaman on sekiz kök iki, iki kök ikiye bölersem dokuz tane daha ilkinin üzerine koymam lazım. Artı birin nedeni çok önemli. İlk başta yani iç içe geçmeden önce bir tane koyduğumuzun üzerine dokuz tane daha koymamız lazım. O yüzden dokuz artı birden on tane diyebiliriz. Evet, onuncu sorumuz bir spor kompleksinin krokisi verilmiş. Okey. Bu spor kompleksinde bulunan basketbol ve voleybol sahaları birbirine özdeş olan dikdörtgen şeklindedir. Basketbol, voleybol. Okey. Dikdörtgen şeklindeki futbol sahasının kısa kenarı dört x artı on bir. Burası dört x artı on birmiş. Futbol sahasının alanını istiyor. Güzel. Yapılır yapılmayacak bir soru değil. Çünkü bununla ikisini topladığınızda arkadaşlar beş x kare yapacak. beş x kareyi bundan çıkarırsanız ne kalacak? dört x eksi on bir kalacak şuraya. Yazmışız zaten. E dört x eksi on bir burası, burada dört x eksi on bir. E burada dört x artı on birdi zaten. Çarparsanız iki kare farkından cevap Bursa gelecek. Günlük eşit miktarda kedi maması üretimi yapan bir fabrikada ürettikleri mamaları paketlemek için şekildeki iki kutuyu kullanmaktadır.
Gün boyu üretilen mamayı tek çeşit kutuya koyan firma bir gün dört yüz elli gramlık kutulara, diğer gün bin gramlık kutulara hiç artmayacak şekilde paketleme yapmaktadır. Okey. Buna göre günlük ürettiği tüm mamaları satan fabrikanın ard arda iki gün arasında kazandığı para miktarları farkı olabilir. Güzel bir soru. Arkadaşlar tabii ki bunların eşit olması için dört yüz elli ve binin ekokunu almanız lazım. Ekokumuz dokuz bin. Şimdi dokuz bin dört yüz elliye bölersek yirmi paket buradan. yirmi çarpı altıdan bin iki yüz T L'lik gelir buradan elde edildi. dokuz bin bölü yüzde binden dokuz tane paket buradan. dokuz çarpı yüz yirmiden bin seksen T L de buradan elde edildi. Şu an aradaki fark yüz yirmi. Ama yüz yirmi şıklarda yok. O yüzden yüz yirminin katı olması lazım. yüz yirminin katı olan da arkadaşlar iki bin dört yüz T L'dir diyebiliriz. on numara bir soru olmuş, bilginiz olsun. yüz elli santimetre olan bir raf verilmiştir. Bu kitaplığın başından sonuna kadar yukarıdaki matematik, fen bilimleri ve sosyal bilgiler kitaplarından oluşan bir üçlü kitap serisi aralarında boşluk kalmadan sıra ile diziliyor. Buna göre bu üçlü seriden kitaplığın açık rafına en fazla kaç tane sığar? Arkadaşlar şimdi üçlü serinin toplam uzunluğunu bulmanız lazım. E zaten o da üç, dört, beşten kaç yaptı? on iki. O zaman yüz elliyi on ikiye bölerseniz on iki tane var. Geriye altı kaldı ama altının içerisine bir üçlü daha sığdıramazsınız arkadaşlar. Çünkü üçlünün toplam boyutu on iki. Yarısı sığar. Yani şu ortadan yarısı şu kadarlık mesafe sığar. O da olmaz zaten. O yüzden cevabımız on iki olacaktır diyebiliriz. Kolay bir soruymuş. Bilginiz olsun. Yukarıda sıfırdan dokuza kadar numaralandırılmış bu bir kilit düzeneği verilmiştir. Kilidin açılması için şifresindeki rakamlardan herhangi ikisi alındığında aralarında asal sayılar olmalıdır. Herhangi ikisi diyorsa arkadaşlar tek tek bakacaksınız, zaten olabilir diyor. Basit bir soru olmuş. Tek tek baktığınızda sekiz ile yedi, yedi ile bir, yedi ile beş, bir ile sekiz hepsi aralarında asal arkadaşlar. Mesela A şıkkında dört ile iki değil. C şıkkında iki ile altı değil. Çok net zaten. B şıkkında iki ile dört değil. Ama D'de hepsi birbirleriyle aralarında asal. Kardelen birden başlayarak beş yüzden küçük tüm tam kare sayıları eş büyüklükteki kartlara yazarak bir torbaya atıyor. Kardelen bu torbadan rastgele bir kart çektiğinde çektiği kartın üzerinde yazan sayının üçü tane pozitif tam sayı böleni olma olasılığı nedir? Arkadaşlar birden beş yüze kadar tek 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 yazdık. üç tane pozitif olması için dört olabilir mesela. dört nasıl olur? bir var, iki var, dört var. Bir defa tam kare sayı olması zorunlu bunun. E zaten bunların hepsi tam kare. O yüzden bir nevi biraz teklere yönelmemiz lazım. dört hariç. Mesela neden teklere yönelmemiz lazım? kırk dokuz aldık. kırk dokuzda ne var? bir var, yedi var, kırk dokuz var. Yani bir tane bölen olacak, o da asal olacak üç tane olması için. Mantık bu yani. O yüzden iki yüz seksen dokuz, yüz altmış dokuz, kırk dokuz, yirmi beş, dokuz ve dört. altı tane altı bölü yirmi ikiden üç bölü on bir cevabına ulaşıyoruz.
Bir markette iki farklı marka salça satılmaktadır. Aşağıda bir, biri yedi yüz elli gramlık, diğeri dokuz yüz gramlık kutular içinde satılan bu salçaların satış fiyatları verilmiştir. Okey. Son bir ay içerisinde marketin satmış olduğu A ve B marka salçaların toplam ağırlıkları birbirine eşittir. Bu marketin son bir ayda satmış olduğu B marka salçalardan elde ettiği gelir beş yüz T L'den azdır. Okey. Buna göre market en fazla kaç kilogram salça satmıştır? Arkadaşlar eşitlediği için hemen ekoklarını aldık. yedi yüz elli ve dokuz yüzün ekoku dokuz bin. dokuz bin, özür dilerim dört bin beş yüz ama dört bin beş yüz neden olmuyor? Çünkü beş yüz T L'den fazla azdır demesini sağlaması lazım. dört bin beş yüzü dokuz yüze bölürsek beş. beş çarpı kırk beşten iki yüz yirmi beş. E diğeri de iki yüz yirmi beş olursa dört yüz elli olur. beş yüzden az olmuş olur. O yüzden dokuz bini biz almamız gerekecek arkadaşlar. Yani iki katını almamız gerekecek, bilginiz olsun. Evet, burada da dokuz bini yedi yüz elliye böldüğümüzde A markayı soruyor. Toplam on iki paket. Her bir paket yedi yüz elli gramdı. on iki ile yedi yüz elliyi çarpıp dokuz bin gram, o da dokuz kilogram diyebiliriz. Aslında direkt buradan da zaten söyleyebilirdik. Evet, bir çizgi grafiği ve sütun daire grafiği verilmiş. Bu takımın A takımı ile yaptığı maç, maçın berabere bittiği biliniyor. A takımı ile berabere. Okey. Yenilen gol sayı. O zaman bu otuz dereceye bir düşecek. Direkt demeniz lazım bunu. Bu takımın yaptığı maç yaptığı tüm takımlar birer kağıda yazılıp işlerinden bir tanesi rastgele seçildiğinde seçilen takımın bu takımı yenen bir takım olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar çok güzel bir soru olmuş. A ile berabere kaldıysa A demek ki bir gol atmış, bir gol yemiş. otuz dereceye bir. Hemen yaptık altmışa iki, doksana üç, doksana üç. O zaman üstlerine yazdık. C iki tane gol atmış, üç tane yemiş. O yüzden burada yenilen çok net belli. Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz maçımız var. dokuz maçtan üç tanesinde yenilgiye uğramış arkadaşlar. O da üç bölü dokuzdan bir bölü üç olacak. on numara beş yıldız bir olasılık sorusu olmuş diyebiliriz. Cansu Kağıt, Cansu Kaan ve Defne'nin kırktı kağıt. <laughs> Defter görünce kağıda gitti aklım. Kırtasiyeden almış oldukları çeşitli derslere ait defterlerin ölçüleri santimetre cinsinden verilmiştir. Tamam. Defterlerin fiyatları alanlarına eşittir. Cansu'nun aldığı defterlerin fiyatı Defne'nin aldığı defterin fiyatından elli T L fazladır. Kaan'ın aldığı defterin ücreti. Cebirsel ifade olması bu soruyu zorlaştırıyor arkadaşlar. Bunun alanı iki x kare artı on x. Bunun alanı beş x kare eksi seksen. Bunun alanı x kare artı on x artı yirmi beş.
Cansu'nun aldığı defter Defne'nin aldığı defterden elli T L fazlaysa o zaman de Cansu'dan Defne'yi çıkarırsam, yani iki x kare artı on x'den eksi x kare artı on x artı yirmi beş çıkarırsam bunun elli eşit olması lazım. Bu çıkarma işleminde on x'ler gitti. iki x kareden x kareyi çıkardım. X kare kaldı. Eksi yirmi beş oldu. X kare eksi yirmi beş ne eşit? elliye. Eksi yirmi beşi karşıya atarsam x kare eşittir yetmiş beş oldu. <clears throat> X'i bulmanıza gerek yok. Neden? Çünkü zaten K'nın defter ücretini sorduğu için şimdi şurada beş x kare eksi seksen oldu. Ya özür dilerim, burası değil. K'nınki beş x kare eksi seksen. beş x kare eksi seksende x kare yerine yetmiş beş yazarsak direkt şuraya yetmiş beş çarpı beş eksi seksenden iki yüz doksan beş cevabına ulaşıyoruz. Güzel bir soruymuş bu da. Yukarıdaki birinci torbadan birbirine özdeş sekiz tane pembe, altı tane yeşil, üç tane sarı kart bulunurken ikinci torba boştur. <clears throat> Birinci torbada bulunan üç farklı renkteki kartlardan en az birer tane olmak üzere en az sayıda kart alınıp ikinci torbaya konuluyor. Son durumda birinci torbadan çekilen kartların renklerine göre olasılıkları birbirine eşit oluyor. Arkadaşlar renklerine göre olasılıkları birbirine eşit olacak demek eşit sayıda kalacak demek. Ve her birinden alınıyorsa o zaman en az olandan bir tane aldığımızda direkt iki sarı kalacak. Hatta çözüm üzerinden göstereyim. Bir tane aldım. Kaç kaldı? İki sarı kaldı. Bu arada evet, burada iki tane kaldı. Burada da iki tane kalması için dört tane almam lazım. Dört tane attım. İki tane kaldı. Burada iki tane kalması için altı tane atmam lazım. Yani buraya atılanlar altı, dört, bir. En az olandan bir tane en az atarak başladık işlemimize yani. İkinci torbadan yeşil kart toplam on bir kart oldu. Kaç tanesi yeşil? dört tanesi. Mantığı çok basit. Niye pembeden atmadık hocam derseniz, arkadaşlar pembeden bir tane atarsanız yedi pembe kalır. yedi pembe olması için yedi tane sarı yok ki elimde. Elimde olmadığı için en az üzerinden gitmem lazım. E sarıdan hiç atmasaydık diyemezsin. Çünkü en az birer tane atılmak zorunda diyor ona göre. Bir okulda kursa katılan öğrenci sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Tamam. Yukarıdaki grafikte yüzme kursuna katılan öğrencilerin verilme, verileri girilmemiştir. Tamam. Veriler daire grafiğinde gösterildiğinde yüzme kursuna katılanlara ait daire diliminin merkez açısı yetmiş iki derece. Buna göre bu okulda bu dört kursa katılan toplam öğrenci sayısı. Kolay arkadaşlar. Çünkü yetmiş iki derece burası iki yüz seksen sekiz bu üçüne kalacak. Topladığınızda iki yüz seksen sekize iki yüz kırk ise yetmiş ikiye dörtte biri altmış. E bunun üçü iki yüz kırk, burada altmış ise toplarsanız üç yüz tane vardır diyebiliriz. Son sorumuz. Bir mağazada duvara asılan kök iki birim yüksekliğinde eş tablolarla ilgili bilgiler verilmiştir. Gördük tabloları. Eş aralıklarla asılmış tablolara birinci durumdayken en altta bulunan tablonun yerden yüksekliği kök on sekiz birim. En üstte bulunan tablo üzerindeki A köşesinin ise yerden yüksekliği kök yedi yüz yirmi iki birim. Tablolar arası yedi yüz yirmi iki tehlikeli bir sayı bu arada.
Tablolar arasındaki mesafeler birinci duruma göre yarıya indirilip en altta yer alan tablonun yerden yüksekliği kök doksan sekiz birim olacak şekilde beş eş tablo ikinci durumdaki üst üste asıldığında B nokta köşesinin yerden yüksekliği kaç birim olur? Arkadaşlar zahmetli bir soru ama yapılır tabii ki. Burası üç yüz altmış bir çarpı ikiden on dokuz kök iki. üç kök iki burası. Kök iki bir, iki, üç, dört tane var. dört tane kök iki artı üç kök iki yani yerden yüksekliği yedi kök iki. Tamamından on dokuz kök ikiden yedi kök ikiyi çıkardık. on iki kök iki. üç aralık var. üçe böldüm. Aralığım dört kök iki oldu. Yarıya indirirsem o zaman aralığım iki kök iki olacak. iki kök iki, iki kök iki, iki kök iki, iki kök iki. iki, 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 iki. <laughs> İkiler çok takıldı dilimize. Kaç tane iki kök iki var? bir, iki, üç, dört. dört tane iki kök iki, sekiz kök iki buradan geldi. yedi kök iki tabanımız, yerden yüksekliğimiz. Bir de genişliğimiz var. Kök iki, kök iki, kök iki, kök iki, kök iki. beş tane de buradan geldi. beş kök iki. Topladınız. Tamamı yirmi kök iki oldu. Evet, bu denememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.